Selam arkadaşlar. Bugün burada sadece bir video izlemek için değil, belki de hayatınızın geri kalanını değiştirecek o eşikten geçmek için toplandık. Hiç kendinize şunu sordunuz mu? Neden her pazartesi yeni bir hayata başlamaya niyetleniyorum da salı günü yine eski benliğime geri dönüyorum? İşte Doktor Joe Dispenza'nın çok sevdiğim bir sözü var burada. Eski benliğinizi kapıda bırakmadan yeni bir geleceğe adım atamazsınız. Bugün Dispenza'nın o meşhur meydan okumalarından ve aslında kendine inanmanın o klişe kişisel gelişim cümlelerinden ne kadar farklı olduğundan bahsedeceğiz. Eğer hazırsanız o analitik zihni biraz susturalım ve değişimin asıl başladığı yere, yani o zorlu ama özgürleştirici alana giriş yapalım. Arkadaşlar, Joe Dispenza'nın çalışmalarına biraz aşinaysanız bilirsiniz. O sizi asla rahat ettirmez. Hatta tam tersine sizi zorlar. Neden mi? Çünkü Joe Dispenza çok iyi biliyor ki konfor alanında değişim olmaz. Eğer bu yola baş koyduysanız Dispenza sizi ve bedeninizi zorlayacaktır. O yorgunluğunuzu, yapamıyorum diyen zihninizi, yarın başlarım diyen o eski sesinizi sarsacaktır. Çünkü değişim tam da o yorgunluğun üzerine gittiğinizde, o uykusuzluğa rağmen meditasyon minderine oturduğunuzda başlar. Şunu bir düşünün. Vücudunuz size yorgunum bırakalım derken, zihniniz daha ne kadar oturacağız burada diye bağırırken siz ısrarla orada kalmaya devam ediyorsanız aslında kendinize devasa bir mesaj veriyorsunuz. Dispenza'nın dediği gibi siz kendiniz için orada bulunmaya devam ediyorsunuz. Bu kendinize olan inancınızın bir kanıtıdır. Ve biliyor musunuz, bu ısrar bir süre sonra bir alışkanlığa dönüşür. Birçok insan meditasyondan kalktığında ya da hayatındaki ilk zorlukla karşılaştığında vazgeçer. Aslında vazgeçtikleri şey o diyet ya da meditasyon değildir. Kendilerine olan inançlarıdır. Ama siz o yorgunluğa rağmen, o eski hikayelerinize rağmen buradayım dediğinizde artık mesele yorgunluk olmaktan çıkar. Mesele sizin kendinize duyduğunuz o sarsılmaz inanç haline gelir. Dispenza şunu vurguluyor. Eğer kendinize inanırsanız olasılıklara inanırsınız. Eğer kuantum alanındaki o sonsuz olasılıklara inanıyorsanız otomatik olarak kendinize de inanmak zorundasınız. Çünkü siz o olasılıkların bir parçasısınız. Dispenza'nın üzerinde çok durduğu bir konu var. Layık olma, worthy to receive hissi. Ama bunu yanlış anlamayalım. Buradaki layık olma durumu, burnu havada bir kibir ya da dünya benim etrafımda dönüyor tarzı bencilce bir ego değil. Dispenza'nın kastettiği şey çok daha saf ve derin.
Kendiniz için orada olduğunuzda, o zorlu eşikleri aştığınızda içinizde bir hafiflik başlar. Vay be, başardım, kendim için buradayım ve bu harika hissettiriyor dersiniz. İşte o özgürlük hissi, o neşe, hatta o hafif şaşkın ve çocuksu hal var ya, işte yaratım için en mükemmel yer orasıdır. Çok ciddileşip kaşlarımızı çatıp hayatımı değiştirmeliyim diye kasmaktan bahsetmiyoruz. Aksine biraz gevşemekten, kendimize karşı daha nazik olmaktan ve o analitik zihni, yani her şeyi sorgulayan o sol beyni biraz susturmaktan bahsediyoruz. Dürüst olalım, çoğumuz kendi kendimizin en büyük düşmanıyız. Analiz ediyoruz, parçalara ayırıyoruz, neden olmayacağına dair bin bir tane kanıt buluyoruz. Dispenza bile bu konuda en kötüsü benim, kendime engel olma konusunda üstüme yoktur diyerek aslında hepimizin aynı gemide olduğunu hatırlatıyor. O analitik zihin devreden çıktığında, sadece olma haline geçtiğinizde hayatın size sunacaklarına gerçekten kapı açmış oluyorsunuz. Arkadaşlar, şimdi Dispenza'nın en can alıcı sorusuna geliyoruz. Gelecekte olmasını istediğiniz bir şey sanki şu an gerçekleşmiş gibi hissedebilir misiniz? Bakın, burası işin püf noktası. Çoğumuz zengin olduğumda mutlu olacağım ya da iyileştiğimde şükredeceğim diyoruz. Yani dışarıdaki bir olayın içimizdeki duyguyu değiştirmesini bekliyoruz. Ama Joe Dispenza bize tam tersini söylüyor. Diyor ki eğer beyin ve bedeninizde o olay zaten gerçekleşmiş gibi hissetmeyi başarırsanız artık o şeyi dışarıda aramazsınız. Düşünsenize, bir şeyi neden ararsınız? Çünkü o sizde yoktur. Ama eğer içsel olarak o doyuma, o şifaya, o bolluğa ulaştıysanız arama ihtiyacı biter. İşte o an, yani arama halinden olma haline geçtiğiniz an kuantum alanı size cevap vermeye başlar. Çünkü artık siz o geleceğin elektromanyetik imzasını şu anki bedeninizde taşıyorsunuzdur. Dispenza burada çok net. Geleceğinizi nasıl arayabilirsiniz ki? Eğer o zaten gerçekleşmiş gibi hissediyorsanız. Dispenza diyor ki bu halinizi tüm gün koruyun. Sadece sabahki 15 dakikalık meditasyonda değil. Trafikteyken, yemek yaparken, patronunuzla konuşurken o yeni benlik halini sürdürün. Peki bunu yaparsanız ne olur? İşte o zaman deney başlar. Hayatınızda garip şeyler olmaya başlar. Dispenza buna ilahi olanın bıraktığı ekmek kırıntıları diyor. Bu sadece boş bir park yeri bulmak gibi basit bir şey değil. Çok daha fazlası. Hiç beklemediğiniz bir telefon, karşınıza çıkan sıra dışı bir fırsat, tam ihtiyacınız olan o bilgi.
Vay be neler oluyor dediğiniz o anlar. Dispenza bizi bu ipuçlarını kovalamaya davet ediyor. Bu bir oyun gibi aslında. Siz kendinizi, yani o eski kurban kimliğinizi seçmek yerine yeni ve güçlü versiyonunuzu seçmeye devam ettikçe gerçekliğiniz değişmek zorunda kalıyor. Bu bir temenni değil. Dispenza'nın deyimiyle bu bir yasa. Burada çok sarsıcı bir örnek veriyor Dispenza. Kanserden, kronik ağrılardan ya da yıllardır süren hastalıklardan kurtulan insanları anlatıyor. Bu insanların ortak noktası ne biliyor musunuz? Hiçbiri bir gün bile meditasyonu aksatmamış. Neden mi? Çünkü başka hiçbir şey işe yaramıyordu ve onlar kendilerini değiştirmeye o kadar odaklanmışlardı ki artık hastalıklarıyla özdeşleşmeyi bıraktılar. Dispenza'nın anlattığı o muazzam ana dikkat edin. Birçoğu doktora gidip iyileştiğini öğrendiğinde şunu söylüyor. Aslında iyileşip iyileşmediğim artık umurumda bile değildi. Çünkü kendimi zaten çok iyi hissediyordum. İşte mucize tam burada saklı. Hastalığınızla, acınızla ya da dertli hikayenizle kimlik kurmayı bıraktığınızda, yani ben bel fıtığı olan biriyim yerine ben özgür ve sağlıklı bir bilincim dediğinizde o eski kimlik vücudunuzu terk etmek zorunda kalıyor. Siz artık o eski kişi değilsiniz ki o hastalık size tutunabilsin. Arkadaşlar, Dispenza'nın burada bize anlatmak istediği şey şu. Kendinizi seçmek bir hobi değildir. Bu bir yaşam tarzıdır. Her gün o minderden kalktığınızda ben hangi gerçekliği seçeceğim sorusuna verdiğiniz cevaptır. Eğer o yorgun halinizle bile ben buradayım ve kendime inanıyorum derseniz evren size geri kalan yolu yürüyecek gücü verecektir. Arkadaşlar, burası gerçekten tüyler ürpertici. Dispenza'nın sahnede ağırladığı o insanları bir düşünün. Aralarında fiziksel, duygusal, hatta cinsel istismara uğramış, hayatı travmalarla yoğrulmuş insanlar var. Normalde bu insanların ömür boyu bu acı hikaye anlatmalarını beklersiniz değil mi? Ama Dispenza onlara hikayeni anlatır mısın dediğinde aldıkları cevap ne oluyor biliyor musunuz? Hatırlamıyorum bile. Neden oraya geri döneyim ki? Ben artık o kişi değilim. İşte özgürlük budur. Joe Dispenza'nın üzerinde durduğu en büyük devrim bu. Geçmişinize o kadar yabancılaşıyorsunuz ki artık o acı dolu hikaye sizin kimliğiniz olmaktan çıkıyor. Artık ben kurbanım diyen o eski ses susuyor. Çünkü o insanlar artık geçmişe değil, geleceğe aitler. Eğer siz de sürekli eski dertlerinizi, eski travmalarınızı anlatıp duruyorsanız aslında o geçmişi her an yeniden var ediyorsunuz demektir. Ama Dispenza diyor ki değiştiğiniz an hikayeniz de değişir.
Gelin şimdi hayata biraz farklı bakalım. Dispenza bizi harika bir metaforla baş başa bırakıyor. Her birimiz birer ruhuz ve kaynağa doğru bir yolculuktayız. Madem bir hayat yaşıyoruz ve bir hikaye anlatacağız, neden bu hikaye görkemli, asil ve ilham verici olmasın? Düşünsenize, bir film izliyorsunuz, kahramanın hiç düşmanı yok, hiç zorluğu yok. Sıkıcı olmaz mıydı? Dispenza diyor ki o yaşadığınız devasa zorluklar, o korkunç engeller aslında sizin hikayenizin başrol düşmanları, yani antagonistleri. Kahraman ancak o büyük engelleri aşınca ortaya çıkar. Siz geçmişinizi aştığınızda o acıların içinden geçip ben iyiyim, ben kendimden razıyım dediğinizde artık o acılar hakkında konuşmanıza gerek kalmaz. Çünkü siz artık o savaşı kazanmış bir kahramansınız. Şunu asla unutmayın. Aşma süreci olma sürecidir. Yani siz o zorluğu aşarken aslında yeni bir siz inşa ediyorsunuz. Peki videonun başından beri anlattığımız bu muazzam dönüşümü hayatımıza nasıl entegre edeceğiz? Dispenza'nın çok somut bir tavsiyesi var ve bu hepimiz için bir ödev niteliğinde. Diyor ki dış dünyaya, o parlayan ekranlara, sosyal medyadaki başkalarının hayatlarına ayırdığınız vaktin en azından bir kısmını kendi iç dünyanıza ayırın. O telefonu elinizden bırakın. Hatta sadece bırakmakla kalmayın, kapatın ve ondan uzaklaşın. Sessizce oturun ve sadece kendiniz için düşünün. Arkadaşlar, her gün o telefonu bildirimlerine cevap vermek yerine ruhunuzun bildirimlerine kulak verin. Dispenza'nın vurguladığı gibi eğer dış dünya ile bağınızı bir süreliğine koparıp iç dünyanıza odaklanmazsanız asla değişemezsiniz. Değişim sessizlikte ve o analitik zihnin sustuğu anlarda başlar. Dispenza burada çok ilginç bir şey yapıyor. Diyor ki gidin kendinize güzel bir bardak su alın. Belki bir kadeh şarap ya da sevdiğiniz bir meyve suyu. Ne içtiğinizin önemi yok. Önemli olan o an kendinizle baş başa kalmanız. Oturun ve kendinize şu devasa soruyu sorun. Ben neyi biliyorum? Daha da önemlisi kendi gerçekliğimi yarattığıma dair olan inancım tam olarak nerede bitiyor? İşler yolunda giderken evren beni destekliyor demek kolay. Peki ya işler sarpa sardığında, trafikte kaldığında, faturalar biriktiğinde ya da biri kalbini kırdığında ne oluyor? İşte tam o noktada ben kendi gerçekliğimi yaratmıyorum, hayat başıma geliyor demeye başladığınız anı yakalamanız lazım.
Dispenza bizi uzun ve derin bir düşünce akışına davet ediyor. Nörolojik olarak beynimizi yeniden yapılandırmak aslında bu dürüst düşüncelerle başlıyor. Başkalarının ne düşündüğünü değil, kendi kendinize ne düşündüğünüzü önemseme vaktiniz geldi. Joe Dispenza'nın en sevdiğim vurgularından biri şu. Bu iş sadece gözleri kapatıp oturmak değildir. Bu işi yürüyüşünüze yansıtmalısınız. Soylu olmayı, onurlu olmayı, bilge olmayı pratik etmelisiniz. Şöyle bir hayal edin. Boyutlar arası yolculuk yapmış bir gezgin gibi yürüseydiniz, omuzlarınız nasıl dururdu? Bakışlarınız nasıl olurdu? Eğer gelecekteki o muazzam versiyonunuz şu an bu odada yürüyor olsaydı, dünyaya nasıl bakardı? Dispenza diyor ki, bunu deneyimleyin. Sokakta yürürken o nefes tekniklerini uygulayın. O vakur duruşu sergileyin. Bu bir oyun değil, bu bir deney. Ve bu deneyi düzenli yaptığınızda hayatınız gizemli yollarla pürüzsüzce değişmeye başlayacak. Peki bu işten kim karlı çıkacak? Tabii ki önce siz. Sonra aileniz, arkadaşlarınız ve en nihayetinde tüm dünya. Çünkü dünyanın sizin küçük kalmanıza değil, kendi ihtişamınızı sergilemenize ihtiyacı var. Şimdi biraz can yakıcı bir yere geliyoruz. Dispenza soruyor. Kendime yalan söylüyor muyum? Kör noktalarım neler? Bağımlılığı sadece madde kullanımı sanıyoruz ama Dispenza harika bir tanım yapıyor. Sizin için iyi olmadığını bildiğiniz halde yapmaya devam ettiğiniz her şey bir bağımlılıktır. Eski bir öfke hali, sürekli şikayet etme huyu, kurban rolüne bürünmek. Bunların hepsi duygusal bağımlılıklardır. Yeni bir gelecek için neyi feda etmeye hazırsınız? O eski, konforlu ama acı veren tanıdık benliğinizi bırakabilir misiniz? O bilinmezliğin içindeki rahatsızlık hissi sizi korkutmasın. Aksine sizi kamçılasın. O huzursuzluk eski benliğin ölümü ve yenisinin doğum sancısıdır. Dispenza bize bir söz veriyor. Eğer devam ederseniz işler kolaylaşacak. Başta o zor gelen nefes çalışmaları bir süre sonra kendiliğinden akmaya başlayacak. Kalbiniz daha kolay açılacak. Enerji vücudunuzda otomatik olarak hareket edecek. Hatta işler o kadar ilginçleşecek ki rüyalarınız bile berraklaşacak. Hayatınızda tuhaf ve mucizevi şeyler olmaya başlayacak. Dispenza diyor ki bana inanmanıza gerek yok. Gidin bu topluluktaki diğer insanlara sorun. Onlar size anlatacaktır. Arkadaşlar, Dispenza'nın bu konuşması aslında bir mezuniyet konuşması gibi. Bize diyor ki artık biliyorsunuz, artık araçlara sahipsiniz. Şimdi gidip bunu dünyada kanıtlama vakti.
Buraya kadar Dispenza'nın felsefesini anladık. Ama Dispenza her zaman şunu der. Bilgi zihin içindir, tecrübe ise beden için. Şimdi bu bilgiyi bedene indirme vakti. Dispenza'nın o meşhur nefes tekniğini ve bunu hayatın hangi alanlarında bir silah gibi kullanacağınızı konuşalım şimdi. Dispenza'nın bahsettiği o enerjiyi yukarı taşımak meselesi bir hayal değil, mekanik bir süreçtir. Otururken omuzlarınızı dik tutun. Alt karın, mide ve diyafram kaslarınızı yavaşça sıkmaya başlayın. Sanki omuriliğinizdeki o sıvıyı, yani beyin omurilik sıvısını yukarı, beyninizin tam ortasındaki epifiz bezine doğru vakumluyormuş gibi düşünün. Püf noktası ise derin bir nefes alırken bu kasılmayı yukarı doğru devam ettirin ve nefesinizi tepede, beyninizin içinde tutun. Dispenza burada analitik zihinden çıkın ve sadece o enerjiye odaklanın der. O an vücudunuzdaki tüm o birikmiş stres enerjisini alıp beyninize, yani yaratım merkezinize pompalıyorsunuz. Peki bu pratiği ne zaman yapmalısın? Videonun başında Dispenza ne demişti? Vücudun yorgunken bile oraya gelmen bir zaferdir. İşte bu çalışmayı yapman gereken kritik anlar şunlar. Sabah gözünü ilk açtığın an, telefonuna uzanmadan önce henüz eski sen yüklenmeden, yani kiminle kavga ettiğini, borçlarını veya dertlerini hatırlamadan hemen önce bu nefesi yap. Güne eski programın bir kurbanı olarak değil, yeni bir geleceğin yaratıcısı olarak başla. Tepki vermek üzere olduğun o kritik saniyelerde yap. Trafikte biri önüne mi kırdı? Eşinle tam tartışmaya mı başlayacaksın? İşte o tahriş anı Dispenza'nın bahsettiği o dönüştürücü andır. İçinden dur de. Sadece 30 saniye boyunca o nefesi yap ve enerjini yukarı çek. Tepkiyi eski sen olarak değil, yeni sen olarak ver. Gece uyumadan hemen önce yap. Beyin dalgalarının yavaşladığı o an, bilinçaltına kapıların en açık olduğu zamandır. Dispenza'nın dediği o layık olma hissini, zaten oldu duygusunu o nefesle mühürle ve öyle uyu. Arkadaşlar, videoda Dispenza'nın da vurguladığı gibi ilk başlarda bu nefesi yapmak zor gelecek. Zihnin saçmalama, ne yapıyorsun diyecek. Vücudun ağrım var, uykum var diye bağıracak. Ama hatırla, o rahatsızlık aslında değişimin ta kendisidir. Eğer devam ederseniz o nefes bir süre sonra zorlama bir hareket olmaktan çıkıp vücudun doğal ritmi haline gelecektir. Bir bakacaksınız ki eskiden sizi çileden çıkaran olaylar karşısında artık çok daha sakin, çok daha mistik bir duruş sergiliyorsunuz. Çünkü artık enerji otomatik olarak hareket etmeye başladı.
Peki bu 20 dakikayı hayatında bir dönüm noktası yapmaya hazır mısın? Joe Dispenza bize haritaları verdi, yolu tarif etti ama o yolda yürüyecek olan sensin. Bugün bu videoyu kapattıktan sonra ilk işin o telefonu 15 dakikalığına uçak moduna almak ve kendine bugün hangi yeni halimi dünyada temsil edeceğim diye sormak olsun. Eğer bu yolculukta takıldığın yerler olursa yorumlara yazmayı unutma. Unutma, koca bir topluluk seninle aynı yolda yürüyor. Kendine inan, olasılıklara inan ve en önemlisi o olasılıkların senin kapını çalmasına layık olduğunu hatırla. Bir sonraki videoda bambaşka bir senle görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak.